Adem Baba oteli mi? Ne Adem Babası, ne oluyor lan?
Beyefendi giremezsiniz.
Ne demek giremem kardeşim? Burası benim otelim. İstediği zaman girerim.
Giremezsiniz dedim.
İstediğim zaman girerim. Sana mı soracağım? Çekil lan. Sezen kızım, bu otelin hali ne böyle? Ne oluyor? Sen kimsin be benim masamda oturuyorsun? Bana bak, sana soruyorum. Kimsin benim masamda oturuyorsun? Cevap versene.
Dedemizin oteline hoş geldin Şeref Bey.
Kamil, Kamil bu sensin. Bana bak Kamil. O oturduğun koltuk benim. Bu otel benim. Her şey benim.
Artık değil.
Şebnem, sen burada hizmetçilik mi yapıyorsun?
Bu Sefil kim?
Dur lan, bırak, bırak kolumu. Bak bunu senin yanına bırakmayacağım Kamil. Bu işi senin yanına bırakmayacağım Kamil. Kamil. Otel benim. Bu otel benim.
Şeref.
Kamil.
Şeref kabus görüyorsun. Uyan.
Otel benim Kamil.
Şeref.
Yanına bırakmam Kamil.
Şeref. Şeref.
Aa, sen kimsin lan?
Şeref ben karınım ben. Ne yapıyorsun?
Allah'ım yarabbim, kabus görüyormuşum.
Az daha öldürüyordun beni.
Ben sana kaç kere yüzünde şu maskeyle yapma demedim ben.